sekiz numara çevikliği var. Hem skill'i beş hem zayıf ayağı beş. Hızı yerinde, atak pozisyonu şutu çok iyi, her şeyiyle çok iyi. Sadece body type'ı e, short and lean, bu dribbling yapmasına çok yarayacaktır ama bunda şöyle bir ama bunda şöyle bir yetenek de var. Bu falsolu pas falan yeni geldi herhalde. FIFA yirmi üçe mi eklenecek artık bilmiyorum ama short and lean olmasına rağmen ikili mücadelelerde arkadaşlar sağlam oyuncu trait olduğu için kolay kolay yani mücadeleyi bırakmaz. Kolay kolay yıkılmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu mesela Pele'de de var. Pele'de tıfıl duruyor ama omuza atıyorsun bazen düşmüyor. Aynı şekil sağlam oyuncu trait'i olduğu için. Buna ne basılır diye bakacağım şimdi. Evet arkadaşlar, Barella da geldi. Chiellini'si olanlar mutlaka yapsın. Defansif oynatacaklar kesici bassın. Ofansif oynatacaklar ise tekrardan söylüyorum, atmaca basabilirler. Zaten dribbling istatistikleri full. Bunda hem şutu artıyor hem de fiziği artıyor arkadaşlar. Gücü de artıyor, bilginiz olsun. Ben biraz daha sekiz tarzı oynatacağım. O yüzden atmaca bastım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi biraz daha defansif oynatmak istiyorsanız kesiciyi basabilirsiniz. Şut da versin istiyorum ben. Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Bu kart forvet bile oynar. İstatistiklere bak. Tabii oyunda nasıl yansıttığı da önemli de. Hem beş beş hem Cruyff gibi özellikleri var mesela baktığın zaman. Ama hiçbir zaman bu istatistikler oyun içinde bazen yansımayabiliyor. Dostlarım şöyle bir şey de yapabiliyorum ben. Buraya şey, Lodi'yi koyduk. Buraya Ferran Torres'i koyunca efendime söyleyeyim, Ramos on oynuyor. E, maç başında da sol beke Lodi'yi çekiyoruz. Sağ beke e, Cancelo'yu çekip Ferran Torres'in plase şutlarından faydalanabilirim. Onu ben incelemeyi düşünüyorum. Yani inceleme değil de eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü gayet de ucuz bir kart. Ee, V L'den sonra onu da yaparız arkadaşlar. Şu anda hiçbir şekilde fodder'ım kalmadı. İçerik olsun diye Barella'yı yapmıştım. İkondan da maalesef ki bir şey açamadık gördüğünüz gibi. Ee, efendime söyleyeyim. Evet. Maç içi taktiğim dediğim gibi dört iki iki iki. Ramos'u stopere alıyorum arkadaşlar. Barella, Vieira göbekte, Salah, Mane, Mbappe, Cruyff. Bu tarzda bir kadromuz var. Ataklarda geride kal demiyorum Barella'ya. Zaten hay hay çalışma oranı var dostlar. Bunların birbirine link vermesi çok iyi ya. Evet.
Arayı açtık mı? Hocam. Penaltı. Barella aldı penaltıyı. Penaltısı kaç ki bunun? İnceleme olduğu için Barella ile vuruyorum arkadaşlar. doksan iki. Nicolo Barella. Çok seviyorum. Real Madrid'e gelmesini çok isterdim bunun ya. İyi top sürüyor abi. Ya ben bunları hep atarım ya. Barella hücum pres. Nicolo Barella. Nicolo Barella. Çok sağlam, agresif. Kante, Kante, İtalyan Kante. Bravo takım. Reece James. Barella rakipteki vurdu. <laughs> Onu da inceleyelim. Bir tane bridge yaptık. Hata benim. Barella'yı gördüm. Barella. Hızlanma. Fena değil. Ama Nicolo Barella. Nicolo Barella. Bir orta sahadan fazlası. Uzaktan. Barella. Neler oluyor? Neler oluyor? <laughs> Nicolo Barella. Neler oluyor lan? Oy, çok iyi gol ya. Milito ters ayak beşti galiba, değil mi? <laughs> Girse kafayı yerdi herhalde. Bu da girmesin. Bu ne oğlum ya? Lan yapsana ekstra driblingi.
Ya ne oluyorum bana lan? Çıldırdık ya. Çok gol yemeye başladık ya. Ayıptır. Ya at bitsin maç. Bizim Barella çaldı. Güzel. Devam. Evet. Burada kamera görüntüsü gitti arkadaşlar. Barella dört şut, dört gol ve devam ediyoruz. Abi ilk izlenimlerim çok keyifli kart. Tam box to box midfielder. Box to box orta sahanın tanımı diyorum ben size yani. Defans yapıyor, hücum yapıyor. İki ayağı var, skill'i beş. Fiyatı ucuz, linklemesi kolay. Ya Elastiko yapsana be kanka. Yapsan gollü ya. Lafont'un tuttuğuna bak. Vieira atağa çıkıyor. Hadi bay bay evine. Hadi köyüne. Nasıl iyi oynuyor lan bu adam? Şaşırtıcı. Yetişirsin belki kanka. Köpek gibi switch yapıyor ya. Ters ayakla plase. Aa, kaleci açıldı lan. Aa, Barella. Oğlum şu topu bir Ramos'a ha? Şöyle şöyle Barella asist yazar abi. Mane'nin kafaları inanılmaz iyi bu arada arkadaşlar. Yani çok kafa gol atıyorum Mane ile. Tabii top biraz kötü gitti de yani. Kafaları böyle çok şey vuruyor ya. Yazıyor yani. Ah, Vieira yaktın babuş. Vieira yaktın babuş. Sana önder basmanın zamanı gelmiş. Evet, ölümcül pası verdik. Görüşürüz kanks. Şansın yok bebeğim, çıkabilirsin. İyi rakip geldi. Napoli S S C korkulur. Rashford sıkıntı.
Abarttık sanki. Abarttık ya. Ya bir balrola yıkılma bu kadar be. Ya benim hatam ya. Alacağız alacağız hadi. Asist Barella kardeş. Asist Barella kardeş. İşte bu. Takım oyunu. Teammate. Bravo takım. Anlat kanka anlat. Ya ne yapıyorsun moruk? Çıkıyorsan çık ya. Adam çok dar savunmayla oynuyor. Merkezi çok kalabalık tutmaya çalışıyor. Johan Cruyff'la bir free kick yakalıyoruz. Kaleci De Gea çok iyi çıkardı gerçekten. Tepemizde Fabinho var. Çok çılgın adam. Barella'dan asist. Of of. İnanılmaz bir dribbling. Virgil'i ee, Kop tribününe yolladık. Mo Salah'tan Mbappe'ye. Mbappe ile oyun kuruyoruz. M S yüz yirmiye çıkıyor burada. Gördüğünüz gibi Lavuk bir şeyler yapmaya çalışıyor burada bize. Bir reverse elastico, Nicolo Barella adeta bir Cruyff'un imza gollerinden birini atıyor abi. <laughs> Koyacak. Santrafora koyup troll yapmak istiyorum da gerek yok. Barella agresifliği çok iyi gördüğünüz gibi. Heung-min Son. Çok iyi dribbling orada. Çok iyi hızlandı Lucas boşluğa ve golü yiyoruz. Oyuncularım dönemiyor farkındaysanız. Lucas'la içeri giriyor. İnanılmaz gerçekten. Durduramıyorum Lucas'ı bu maç. Barella ile gidiyoruz. Nicolo Barella. Sağ geriye itiyorum. Çok güzel geçtik. Burada biraz muhtemelen yani bazen atabiliyorum bu pozisyonları çok rahatlıkla. Neden olmadı bir fikrim yok. Barella'dan nefis orta ama Mane dokunamadı bu sefer. Ya benim bazı taktiklerim de orada hep Chiellini duruyor. Ben çok goller atabiliyorum öyle.
Çok kötü gol attım. Evet arkadaşlar, Barella ile dört maç attık. Bakalım neler yapmış dört maçta. beş gol dört asist gayet iyi abi. beş gol atması bile asistleri de çok önemli. Yani savunmadan top çıkarırken olsun her yere ayak basan bir kart olmuş. Gayet hoşuma gitti. beş beşte cabası yani. Daha iyi serverlarda daha iyi driblingler yapabileceğini düşünüyorum. Top sürmesi güzel gördüğünüz gibi. Uzun toplar sürdük. Şutları hiç fena sayılmaz. Gayet iyi ve şöyle söyleyeyim size, beş yıldızlı zayıf ayaklı oyuncuyla dribbling yapmak kadar zevkli bir şey yok. Sağa çekip sola bir çekiyorsun, bir vuruyorsun gol abi. Yani savunma yapan adam senin ne yapacağını kestiremiyor mesela. O yüzden ben de Cruyff'u o yüzden çok seviyorum. Ronaldo Nazario olsa tabii ki de daha iyi olurdu ama o yüzden ben de Cristiano Ronaldo'yla da yapamadım. Çünkü dribbling hissiyatı Türkiye'ye göre değil gibi hissediyorum abi. Sadece harika bir bitirici ama onun dışında bence ne bileyim tabii ki de on on iki milyonluk Ronaldo'dan bahsetmiyorum. Tots'tan bahsediyorum. Genel anla-, genel anlamda memnunum arkadaşlar Barella'dan, yapılmasını tavsiye ederim. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.